Başlayabilmemiz için bu yolun kodlarına ve yolun kendisine ihtiyacımız var.
Şimdi onları anlatır tabii. O dediği yolun açılması lazım. O zaten hastane yoluna ulaşımı sağlayan ana arterimizden bir tanesi.
Zaten yağış alan bir bölge. Hani burada imalatların yapılması biz de zorlanıyoruz. Yeni yapacak biz sonradan T İ H'ı deplase etmeye çalışırsak bence zorlanabiliriz. Yani yolları bekler.
O alan, e, yol bizim e, genişleme sahamızda e, şu anda üzerinde imarda da üniversite alanı olarak gözüken bir
Sıcağı sıcağına elde takiple yaparız.
Aynen.
Çünkü bu iş çok önemli.
Tamam.
Yani
Şafak Bey, takip sende.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Takip sende.
Sıkıntı yok.
Yukarıda da karayollarıyla birleştiği noktada Say Deresi'nin tam bu Say Deresi'nin geçtiği noktaya karayollarının yaptığı bir birikinti var. Onlar da o projede bir e, viyadük ayağının oraya geleceğini iletmişler. E, bu birikintinin kalkması lazım ki e, bu derenin başlangıcının aşağıyla bağlantısı sağlanabilsin.
Tanesi yapıldı.
Yapıldı.
Evet, yapıldı.
Yüklenici firmaya yer teslim yapıldı mı?
Teslim edildi. on dördünde teslimini yaptık Sayın Valim.
Yapıldı.
Haritamız alındı arazide.
Alındı.
Proje çalışması şu anda devam ediyor ama yine e, Büyükşehirimizin projesiyle de bizimkini e, ilişkilendirdik.
Yani bu alt kısmı ıslah edersek bu ilk etapta o kavşak bağlantısı sağlanacak.
Karayolların hemen aşağısında bir tersin bendi gibi bir şey yapılır. Bizim çalışmalardan kaynaklı o tersin bendinin içerisine o teresübatlar dolduğu zaman zaten o bölgede var olan makine gruplarıyla doldukça içi boşaltılır.
Evet.
Nihai karayolları ortaya çıktıktan sonra da nihai bağlantı yapılır. Bu işin
Konusunda, maddi katkı konusunda, ödenek konusunda Büyükşehir Belediye Başkanımız tecrübeli bir bakanımız. Dediğim gibi bizim Numan Kurtulmuş Bakanımız var, e, vekillerimiz var. Gideriz Ankara'da Maliye Bakanımızla görüşürüz. Çünkü bu Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bizzat destek verdiği bir proje. Ya bu bir şekilde bitecek ki yüklenici firmada çok hızlı gidiyor maşallah.
Yok, onunla yine şüphe yok.
Yani çok çok güzel gidiyor. E, bu bir an önce bitecek. İşte biz üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra sıkıntı yaşamayalım diye şu an burada.
Üzerinde T İ H hatları var Sayın Valim. Bunlar da yatırım planlamasına girmesi lazım.
E, ihale kapsamında var. Şu anda sahada etüt proje yapıyorlar. Şu an bugün için sahadalar zaten. O alternatif güzergahlara bakıyor. iki üç tane alternatifimiz var. E, onlar çıktıktan sonra belediye ile beraber iş perakende yapacağız. Onu da yılın son çeyreğine yetişecek şekilde planlamamızı yaptık.
Ya benim çok değerli idareci arkadaşlarımız var, bölge müdürlerimiz var. Ya biz yerelde bir sıkıntı olacağını hiç ben düşünmüyorum. Ankara kısmında da Bağlantıya geçeceğimiz özellikle Maliye Bakanlığı kısmında değerlerimiz var. E, beraber bu işi e, bugünkü toplantının faydası bu oldu. Bu yazışmaları yapmadık.
Doğalgazla ilgili başvuruyu biz yapacağız. T S B o son bilgilerle birlikte biz doğalgaz, Aksa doğalgaza bu ay içerisinde İl Sağlık Müdürlüğü üzerinden başvurmayı planlıyoruz.
Ama e, şehir hastanesi ve çevre yolumuz birbirine entegre iki büyük projemiz.
Evet.
E, deplaseler yapılırken e, karayollarımızın da e, hastane inşaatımızın da lehine olacak bir proje. İki hafta sonra inşaat alanındayız. Trabzon ve Samsun'dan sonra ihalesi yapıldığı halde inşaat anlamında iki ilden şu an hastane konusunda ilerliyoruz. Tabii. Sebebi de bu ekip. E, Büyükşehirimiz uğraşıyor, arkadaşlarımız uğraşıyor. Sağlık Bakanımız Allah razı olsun. İşsizlerin emeği, yani yol da yapılacak Allah'ın izniyle. Bu işler Allah'ın izniyle bitecek. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve emeği geçenler.